Herkese merhaba, Oyunmatik kanalından Kısa bu güzel birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft Survival ikinci bölümle karşınızdayım. O zaman hadi başlayalım. Evet, şimdi biz de odun eksik, hemen odun kıralım. Bu arada demir falan kastım. <laughs> Video dışı maden yaptım. <laughs> Ne kadar komik değil mi? Neyse. Niye balta yok ben de bilmiyorum. Sorarsanız. Evet. Güzel. Lan lan lan, ne oluyor? Dur dur dur, öleceğim. Deli olan. Deli misin lan sen?
Sen deli misin lan? Sen bensiz Minecraft'ta nasıl başlarsın?
Öyle başlarım. Eşyalarımı ver çakal.
Kanıyor eşyaların, görmüyor musun? Ulan çakal, bensiz Minecraft'ta başlanır mı?
Başlanıyormuş demek.
Sefa abinden almadın mı?
Ne?
Bir tane eşyan aşağıda mesela.
Ne?
Baksana eşyan aşağıda.
Nerede lan? Hain Efecan, hainsin.
Arkadaşlar bu benim Minecraft dünyasını almadı. Ben de gittim. Bu çocuk yokken kastım biraz.
Ama bir sorun. Bir dakika. Bir sorun, niye almadım?
De.
Bu arkadaş bildiğimiz insan ne yaptı dersiniz? Maça daldı.
Arkadaşlar bu çocuk koyu Fenerli. Galatasaraylı. Çocuk da hafta sonu dalga geçiyor.
Yürü, yürü git lan, ben de Galatasaraylıyım.
O zaman şunu bil. Galatasaray'ın 10 numarası kim?
Ne?
Galatasaray'ın şu anki 10 numarası kim?
Ne?
Çocuk sığar arkadaşlar. Galatasaray'ın şu anki 10 numarası kim?
Ne bileyim ben. Futbol takip etmiyorum ki.
İşte sen, ben takip ediyorum ama. Bu bir hobi.
Gel gel gel. Gel, gel. Patla patla lan, işte bu.
Bak mesela ben şu an kanıyorum.
Üf. Benim suçum değildi.
Bu benim suçum değildi.
Senin suçun değil miydi?
Senin suçundu. Sen benim Minecraft'tan
Anlamadı. Anlamadı. Kung Fu Panda göndermesi yaptım arkadaşlar, anlamadı.
Onu da al. Onu da al.
Lan bir dur. Yemek var mı sende, yemek?
Bütün yemekleri kendim yedim.
Ne?
Bütün yemekleri kendim yedim.
İç sesim.
E ne yapayım, ben ölecektim. Ben senden daha kıymetli miyim bence? Çünkü senin gözünde ben kıymetli değilim.
Daha fazla Deli Efecan dememiz için videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her like Efecan Deli Hastanesi fiyatı.
Ben de bu konuyu
Efecan gel.
11 değiller.
Efecan gel dedim. Lan gelsene lan. Burada iki zombiyle karşılayım.
Geliyorum lan.
Last night, I did the last night.
Every night like it's the last night, like it's the last night.
Lan sana hayırdır lan?
Sen gelene kadar ben öldürdüm lan.
Yazık kafana.
İstersen akşama gelseydin Efecan. Bir çay falan ikram ederdim. Yazık oldu değil mi?
Çok yazık oldu da. Şu anda eşyalarım kırık benim de. Kazmam kırık mesela. Bana bir kazma yapsana.
Kazma yapsak senle. Neyse boşver. Oyunlar oynasak. Artık beni sevmiyorsun. Sanki gittin uzak ülkelere. O Efecan aşağı insek mi lan? Bir gelsene.
Senin nasıl?
I am Steve. Gelsene bir. Neredesin?
Kazmam yok, kazmam yok.
Kazmam kırıldı. Arkadaşlar 2 gün ya da 3 gün önce deprem oldu. Hepimize geçmiş olsun.
Hepimize geçmiş olsun. Ayrıyeten 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Geçmiş 23 Nisan diyelim biz ona.
Yani işte geçmiş 23 Nisan kutlu olsun.
Last night.
Bana bir tane vurur musun?
Zevkle. <laughs> This is Sparta.
Oğlum. <laughs>
Ne?
Evet.
Lan burada demir mi varmış? Ben bunu nasıl görmedim? Bir çekilsene.
Kör.
Lan bir dur lan dur.
Lan oğlum ben kontrolüm çıktı ya. Vodafone senin ana.
Sansürledik arkadaşlar, duymadınız.
Vodafone
Efecan'a daha çok... Lan ne oluyor lan? Abicim bir aşağı in konuşalım ya.
Tabii efendim.
Öyle kuru kuru olmaz. Aşağı in konuşalım. Ya sen inmezsen ben indireceğim var ya. Al.
Oğlum,
Yemek var mı lan? Çürük et de olur. Çok açım.
oğlum ben de açım.
Yarım kalp lan, yarım kalp, yarım kalp. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, ben olmayınca benim canım sıkılıyor.
Ben çıkamam ki. Açım açım.
Oğlum ben de açım. İki kalbim var benim de.
Arkadaşlar. Zırhlarımızı yapıp bence başka bir yere gidelim. Taşınalım. Ne dersin?
Olur çünkü burada ha Creeper doğdu mesela. Hatta şimdi taşınak ki daha sonra şey yapak.
Çok değil.
Gerek.
Maden falan neyse.
Madene girecek şu an
Zaten bende koordinatları var. Geliriz.
Biz T değiliz. Biz Dream değiliz. Biz normal iki oyuncuyuz.
Ya da şey değiliz, Technoblade. Beni koru demedim mi ben sana?
Hayır demedim. Tam derken öldük. Ayrıca şimdi fark ettim de internetim ya daha doğrusu dokunmatiğim bozuk.
Nerede lan? Şey? Öldüğümüz yer. Creep nereden gelmiştik biz ya? Of.
Ben olamadık.
Of. Biz nereden gelmiştik? Şimdi biz böyle yukarı çıktık dayı. Sonra Efecan malmış demek ki ya dedik. Heh, burada. Bu taktik hep işe yarar. Gel de senin eşyalarını da topladım çünkü.
Alamıyorum, gidemiyorum. Sen kendin gel.
Tamam geleceğim ama bekle. İşimiz gücümüz var arkadaş. Seni bekleyeceğiz. Last night. Had to last night. Tamam, demirler falan topladık zaten. Aa, şimdi bir sen eksiktin dayı ya. Efecan şimdi taşınmalıyız değil mi?
Taşınmalıyız. Bir arazi olsun lütfen.
Minecraft ama <laughs> ölmezsek çok şanslıyız. Ya ben nasıl geri döneceğim ha? Efe
Dokunmatik.
arkadaşlar söyleyelim. Mojang Efecan'a bir telefon alsın.
Alsın bir de dayanıklı olsun böyle tam vurmalık telefon.
Ben şimdi göğüslük ve pantolon yapacağım kendime. Lan ne yapıyorsun? Ha, eşyalarını vermedim doğru ya, unuttum pardon. Balta, kazma. Demir kılıçtı değil mi senin?
Evet.
Demir kılıç. Kalkan. Başka şunlar var. Onlar gereksiz şeyleri de vereyim. Hadi hadi. 6. Şunları da alalım arkadaşlar, gidelim. Hadi gidelim.
Tam artık Trendyol'a kadar geçti.
Flash TV'ye başvuracaktık da vazgeçtik. Hadi gidelim. Hadi gidelim Osman. Cidden ya. Efecan hani neyse. Bir şey derdim de.
Geliyorum, bekle dur. Şu sonda pişiyor.
Kadın izleyicilerimiz de vardır diye bir şey demedim.
Çapkın mı diyecektim bana.
Hayır. Efecan kadın gibi bekletiyor bizi diyecektim. Hazırlanması uzun sürüyor diye. Geliyorum. Tamam. Bu da Efecan'ın mucizelikleri işte. Çok saçmalıkları. Neyse hadi ya gidelim. Hangi... Lan ne hızlandın lan. Sen Flash Barry Allen mısın?
Oğlum bak açık
Benim adım Barry Allen ve yaşayan en hızlı insanım.
araziye gideceğiz. Açık araziye gideceğiz.
Sağ mı sol mu? Buradan geldik zaten, sağa gideceğiz. Burasının koyunu farklı diyorsun yani.
Hayır yani. Evet, modlarda bir değişik geldi ama. Aa, buldum yukarıda.
Ya ne yapıyorsun?
Aha köy. Oh be.
Şimdi sıra yemek yiyeyim.
Oo, Efecan. Elmas buldum. Lan ilk elmas buldum lan.
Nerede buldun?
Elmas buldum lan.
Yok lan.
Sandıktan elmas çıktı. Aa Efecan konuşan köylü. <laughs> Hadi konuş. Konuşmadı ya.
Bak sen ne yapalım biliyor musun? Bu gece beraber geçirelim, tamam mı?
Ne diyorsun ya orada? Kimle konuşuyorsun oğlum?
Tamam tamam, geçireceksin, tamam mı deli köylü?
Ne diyorsun dayı ya? Manyak mısın? Şimdi güzel. O mağara buldum. Buranın nesi Plains ya? Oo evet Plains'miş. Galiba. İnanmadım ama.
Bir inandım bir inanmadım oymatik.
Bu ne lan? Koyu meşe mi? Bir dakika. Oo, dikkat et dikkat et. Kimse yok değil mi? Biz tepeye mi yerleşsek Efecan? Ha?
Nereye?
Tepeye gel gel. Yukarı çıkalım.
Hayvan olsun yeter.
Tepeye çıkalım gel gel.
Yoksa havuç yiyeceğiz.
Ne?
Yoksa havuç yiyeceğiz.
Tamam sen yukarı gel. Havuçları da topla. Yukarıda ekeriz falan. Bir kadın çizeceksin.
Kuyuya düştüm.
Çıkarsın merak etme. Nasıl da rahatım değil mi arkadaşlar?
Ulan zaten En-Nesyri'yi kuyuya yaptık, sıra sana gelecek.
Oh lan bu da ne ya? Of. Arkadaş. Efecan yukarı tepeye çıksana bir. Sen bir tepeye... Ha okuyor. Tamam anladım.
O kuyudayım, gelsene be.
Neredesin? Yok. Baş... <laughs> Uyanık. Oğlum yılların oyun matiği buna kanar mı?
Benim ömrümü kanıyorsun ama.
Şimdi Efecan şöyle bir. Lan bu neden?
O ne lan bu?
Şöyle bir. Alo. Bağlantı.
Alo alo.
Ha, bağlantı koptu zannettim.
Ben de koyun.
Ola de. Filmdeki gibi.
Bin koyundan bir ihtimalle çıkıyor. Ne kadar şanslıyım ha. Şansıma beddua getirme ya.
Hı hı.
Sen ne kötü arkadaş oldun ya.
Hı hı. Gelsene be.
Ben burada ne güzel sesler takıyorum.
Aynen. Gelsene be.
Geliyorum.
Şuraya spawn point çek. Ya da kendi yatağını koy, öyle spawn point çek. Kendi yatağını da koy. Kendi yatağını da koy. Gel. Bak Efecan. Ne buldum. Geliyor mu? Gördün mü?
Aa, yeni güncellemede gelen ağaçlar. Çok teşekkür ederim. Topla lan.
Toplamıyorum lan. Sana mı soracağım?
Onu normal dünyada hadi gel gidelim dediğinde gelmedi.
Burada kalalım mı? Ne dersin Efecan? Videomuzu bitirelim.
Bitirelim gel.
Neredesin? Böyle tutayım da Efecan her Minecraft Survival seri bitiminde bana vurmasın. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bu video beğenmeyi, oyun kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Etraftaki farklı videomuzu görmektesiniz. Her an birine tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Ölmedim, ölmedim, ölmedim.